Hep siyasetçiler boş konuşacak değil ya. Biraz da bizim meslektaşlarımız, mesela Nagehan Alçı. Ya <laughs> tartışıyor şeyle Habertürk'te, bu neydi? İdris Şahin miydi? Ona Başbakanlık hükümet sistemiyle alakalı derhal konuşmalar yapmak lazım, bu görüşleri arttırmak lazım dedi. Eyvallah, Nagehan artık uçağı binmedikten sonra, uçak faslını atlattıktan sonra, yani ambargoyu yedikten sonra niye yemiş onu da bilmiyorum. Birdenbire Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini savunurken Başbakanlık hükümet sistemine dönüşü vermiş, bir ışık almış olmalı. O ışık nereden geldiyse artık bilmiyorum. Ha, yakında biraz işler tersine döndüğünde tekrar Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini savunacağından emin olabilirsiniz. Şimdi Nagehan'ın tabii çok üstüne de gitmek istemiyorum. Geçmişte herkes hata yaptı. Geçmişte Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili ağır yazıları var. Ama bugünlerde ben hakikaten şaşırıyorum. Nagehan'a bir şeyler olmuş. Hüküm veriyor. Asgari ücret 5.000 lira olmalı diyor. Memura, işçiye, emekliye %40 zam yapılmalı diyor.
Ben bugün de yazdım, burada da tekrar etmek istiyorum. Yani bu işin tek çıkışı şöyle bir tabloda en az, en az demeyeyim, hadi %40 zam vermektir. Asgari ücreti de 5000 TL yapmaktır. Yani dar gelirlinin nefes alması gerekiyor. Onun için de devletin kendi üzerine düşeni yapması gerek. Gerekirse para basması, enflasyon çıkar, enflasyon zaten çıkmış. Para basılması, özel sektöründe bir şekilde asgari ücret için 5000 TL'de uzlaşması gerekiyor ki vatandaş biraz nefes alsın.
Yeniden Başbakanlık hükümet sistemini savunurken herhalde bu 5.000 liralık asgari ücretin %40'lık zammın da bir çözümünü bulmuştur Nagehan. Biz kendisinden rica edelim. Vallahi güzel. Yani çok güzel bir çıkış yaptı. Kendisini tebrik ediyorum. Evet, kızıyoruz bir takım söylemlerine ama şu 5.000 liralık bir asgari ücret ve %40 zam, hatta ekranda patronu Kenan Tekdağ'dan da bana zam yap, %40 gibi bir zam yap çağrısı yaptı. Yani mektup yazdı. Nagehan Alçı maşallah artık bu noktaya geldi. Eğer yani bir çözümü varsa vallahi Cumhurbaşkanı Erdoğan yerinde olsam hemen Nagehan'ı bakan tayin ederim. Hazır fonlu fonsuz medyada şey yapıyor ya, hani Maliye Bakanı gitti gidecek diyor ya. Tamam işte, yani çok iyi çözümler bulan Nagehan Hanım bakan olsun gitsin yani. Versin %40'ı, yapsın asgari ücreti de 5.000 lira yapsın. Diğer meseleleri de zaten aklına gelen yapar. Rasim'le el ele verirler, kol kola verirler, Türkiye'yi yönetmiş olurlar. Nagehan bu. Olur mu? Olur. Niye olmasın?